Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. beş Ocak iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Yine sizlere müjdem var. Nedir müjde? Sigaraya zam geldi. Hadi gözünüz aydın. Sigaraya gelen zam böyle eskisi gibi bir lira, bir buçuk lira, elli kuruş falan değil. Üç buçuk lira, üç lira falan zam. E, dün müjdeyi vermiştim. Maaşa zam almıştı herkes. E, bugün de müjdeyi vereyim. Aldığınız maaş daha cebinize girmeden kaybetmeye başlamışsınız demiştim. E, kaybediyorsunuz işte. Yani zam gelen diğer şeylerle kıyasladınız mı? Düşünün yani üç kuruşluk keyfiniz var. Keyif denebilir mi sigaraya? O da bir başka versiyon. Ama ona da zam geldi. Yani sigarayı da içmeyin. Ne olacak? Bakalım ee, benim tütüne zam gelecek mi gelmeyecek mi? Yarın cuma ben tütün operasyonuna başlayacağım ya. <laughs> Her cuma biliyorsunuz gidiyorum. Ee, tütünümü alıyorum. Zam gelmiş mi gelmemiş mi tütüne göreceğiz. Ama sigaraya zam geldi. Ee, dün akşam yapılmış zam, millet Marlboro grubuna yapılmış zam. Herkes tabii e, stoklamaya çalışmış sigaralarını, şunu bunu. Diğer gruplara da bu akşam zam gelmesi, yani <laughs> yarın zamlı fiyattan satılması bekleniyor. Hadi geçmiş olsun diyelim. Yani hayatta oluyor böyle şeyler. Bak yüzde yirmi beş zam vardı. Cumhurbaşkanı yüzde otuza çıkarttı. yüzde beş koydu cebinden ama sigaraya yüzde on civarında zam geldi yani. Cumhurbaşkanı'nın ilaveten koymuş olduğu yüzde beş de eriyip gitti. Ee, sigara içmeyeceksiniz. Sigara sağlığa da zararlı, kesenize de zararlı. Ben hiçbir zaman sigara içilmesini tavsiye etmiyorum zaten. Ee, zararlı bir şey. İçmeyin ama içenler için de kötü haber dediğim gibi. Bu zam furyasının daha devamı gelecek yani, daha birçok şeye zam gelecek. Yani üç kuruş cebe para giriyorsa o beş kuruş olarak geri alınması gerekiyor. Bütün fırsatçılar her şeye zam yapacaklar. Hiç aceleye mahal yok. Daha Ocak ayı uzun. Ocağın birinci haftası dolsun, ikinci haftası dolsun. Zaman içinde zamlar gelecek. E, sigara zammı o kadar önemli değil. Galiba biraya da zam gelmiş diyorlar. Bilmiyorum. Rakıya ne zaman zam gelecek hiç haberim yok. Onlara da zam yolda büyük ihtimalle. Yani efkardan içemeyeceksiniz. Ben mesela muhalefetin yerinde olsam içki <laughs> ve sigarada Ö T V'yi kaldıracağım falan filan derim. Yani inanılmaz bir oy potansiyeli çıkabilir.
Ama onlar e, lüzumlu şeylerle değil, lüzumsuz şeylerle, yani muhalefet partileri lüzumsuz şeylerle uğraşıyorlar. <sighs> Bakalım ne olacak, ne bitecek göreceğiz. Evet, dediğim gibi <clears throat> müjdemi isterim, sigaraya zam geldi, sigara içmeyeceksiniz. Yani kimseye sigara içme deme hakkımız yok. Ben sadece sağlığınızı düşündüğüm için sigara içmeyin diyorum. Bana bakıp da abi sen niye sigara içiyorsun ondan sonra ya kardeşim benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Bu zararlı bir şey. Keseye zararı var, cebinize zararı var. Sağlığınıza da zararı olduğu iddia ediliyor. Ciğerlere zararlı olduğu iddia ediliyor. yüzde yüz kanıtlanmış mı bilemiyorum. Zaman gösterecek. Ama gördüğünüz gibi günümüz yani iki bin yirmi üçün Ocak ayı hemen hemen her gün bir şeye zam haberiyle kapımızı çalıyor. <laughs> Yani biraya zam, ekmeğe zam, ulaşıma zam, sigaraya zam, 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 zam. Zam var, zamcık var. Dert etmemek lazım. İnce ince dokunduruyorlar. Öyle kalın kalın dokundurma yok. Ha bu arada sorarsanız enflasyon düşmüş. Enflasyon düşmüş ama e, yani zamlar devam ediyor. Ulan bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Benim bildiğim kadarıyla bir ülkede enflasyon düşüyorsa fiyat artışları durur, gerileme yaşar, şunu yaşar, bunu yaşar. Hiçbir şey olmuyor. Demek ki enflasyon düşmeye de devam ediyor mu etmiyor mu tartışmalı bir konu. Eğer enflasyon düşüyorsa neden fiyatlar artıyor? Fiyatlar artıyorsa neden enflasyon düşüyor? Değişmeyen tek şey var. Garip bir halde yaşıyoruz. Sonumuz ne olacak bilemiyorum. Zaman gösterecek. Yarın akşam sizlerle bir canlı yayında buluşma olasılığım var. E bu kadar zam, bu kadar müjde haberlerinden sonra bir canlı yayın yapalım. Hem de size canlı yayında yarın tütüne zam gelmiş mi gelmemiş mi bahsedelim. Belki yarın da bir şeylere zam gelecek, farklı bir şeyler yaşanacak, bilemiyorum. Yarın bir Kutsal Cuma yayını yaparız gibime geliyor. Yüzde yüz söz vermiyorum. Müsait olursam yapacağım. Bakalım. Hayırlısı. Ee, o zamana kadar ne diyoruz? Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin. Yaşıyorsunuz da zaten.
You'll need to face.